Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, bir ders programlama ders e, serisi hazırlamaya çalışacağım. Ee, birinci ilk öğreteceğim dil ya da e, başlangıç olarak kullanmayı düşündüğüm dil e, aslında Python Programming. E, Python programlama dili. E, Türkiye'de çok fazla kullanılmıyor ama e, yurt dışında, özellikle Avrupa ve Amerika'da e, en çok kullanılan programlama dillerinden e, ve birçok kişinin bildiği bir programlama dili ve üniversitelerde mühendislik eğitimi verilirken e, ilk olarak öğretilen e, programlama dili e, Python. E, çok önemli bir dil. E, aslında sevilmesinin sebebi, yani çok hızlı bir dil değil ama e, sevilmesinin bir nedeni var. E, biraz daha basit. Basit olması da e, programlamaya ilk girişte e, yani çocukları olsun, yani işte mühendislik öğrencilerini e, şevklendirdiği için e, önemli olmakta. İyi bir dil. Bunun şöyle bir göstereyim. İlk başta bir yani tarayıcıda birçok sayfa açtım. E, biraz e, hazırladım aslında. E, şu an M I T, M I T'nin Introduction to Computer Science diye e, yani YouTube'da aratırsanız e, M I T'nin dersleri aslında e, e, internet ortamında izleyebiliyorsunuz. Mesela iki bin sekiz yılında, sonbahar iki bin sekiz yılında işte şurada böyle bir M I T Python course dediğimizde şöyle dolu dolu bir lecture ders, ders serisi var. Ee, ilk e, bilgisayar mühendisliği için, e, bilgisayar mühendisliği öğrenciler için ilk öğrettikleri dil Python. Yani şuradaki ekran görüntüsüne de baktığımız vakit e, gösterilen dil aslında Python programlama dili. Yani M I T mühendislikle anılan e, ve ilk onda dünyadaki en iyi üniversiteler sıralamasında, hatta ilk on, ilk beş te yer alan, mühendislik açısından yaklaştığımızda kesinlikle ilk iki, üçe ya da en iyisi kabul edilen üniversitelerden bir tanesi. E, ve bu di-, üniversite bu dili kullanıyorsa demek ki bir hikmeti vardır. İşte M I T'nin Open Courseware'e baktığımız vakit Introduction Computer Science ile alakalı kısmını olsun. İşte daha sonra Python tutorial'ı var. Yani Python hakkında yani dersi var. Şöyle görüyorsunuz. Dolu dolu bir şeyleri var. Ee, şunları kapatırsam şöyle bakalım neler var. Quora diye bir site var. Çok meşhur bir site. Ee, yani Türkiye'de meşhur değil çünkü sadece eğit-, kullanılan dil İngilizce. seksen milyondan fazla kullanıcısı var. Ee, soru cevap şeklinde bir site. Yani bir kişi soru soruyor, diğer insanlar cevap veriyor. Ee, ama hakikaten çok güzel bir tarafı var. Çok okunaklı bir site oldu ve birçok siteye geçti. Ee, Yahoo Question'ı geçti. Ee, ve şu an yani en iyi e, sitelerden birini, biri olarak kabul edebiliriz. Ee, birçok bilgi içerebiliyorsunuz. Siz de soru sorabiliyorsunuz. Sorulara cevap yazabiliyorsunuz. Mesela <clears throat> burada e, "Why did Quora choose Python for its development?" Yani Quora gibi bir web sitesi neden e, Python programlama dili e, kullanılarak yapıldı? E, şimdi Adam D'Angelo ve Charlie Cheever tarafından e, yazılan bir site. E, bu iki kişi de yani en e, çok iyi bir programcı ve çok iyi bir mühendisler. E, Adam D'Angelo keza çok çok iyi bir mühendis. E, Facebook'ta C T O'luk e, yap, yapan bir e, insan. E, daha sonra bir sene Facebook'ta çalıştıktan sonra bırakıyorum, kendi işimi kuracağım deyip ayrılıyor ve Quora gibi bir site yapıyor. E, şu an e, milyon dolarları olan insanlardan bir tanesi e, Adam D'Angelo. Quora founder, yani Quora'nın kurucusu. E, Quora'yı neden e, ne diyor? We were sure, we were sure we didn't want to use P H P. P H P kullanmak istemiyorduk. Dolu dolu bir şeyler bahsediyor. Python işte e, Python was a language that Charlie and I both knew reasonably well. Yani yani düşünün, Adam D'Angelo ve Charlie Cheever çok iyi programcılar ve biz bu Python programlama dilini çok iyi biliyorduk. İkimiz de çok iyi biliyorduk. Daha sonra başka dilleri de düşünmüşler aslında. C Sharp, Java ve Scala gibi dilleri düşünmüşler. E, C Sharp kullanırsak işte e, Microsoft'un e, Microsoft'la beraber gitmemek, yani Microsoft teknolojisi üzerine kurmak istememişler. Onun için C Sharp'ı seçmemişler. Daha sonra Java ile olsun, şöyle olsun, böyle olsun düşündük. Yani düşündükten sonra en son Python programlama dilini kullanmaya karar vermişler ve bunda geliştirme yapmışlar. Ee, daha sonra işte popüler e, frameworklerden Django'ya sahip ve yani bu da kim nerelerde kullanılmış? Mesela Pinterest, e, Instagram e, gibi, Bitbucket, Bitbucket bu da çok önemli bir e, e, site. En azından bilgisayar mühendisleri için. Yani Mozilla Support, Mozilla tarafından kullanılıyor. Yani birçok yerde e, kullanılan bir framework. Bununla da geçelim. Daha sonra işte yine burada görüyorsunuz Bitbucket, hatta NASA'da Python programlama dilini kullanıyor. İşte Spotify, Spotify, e, Instagram, The Onion, Pinterest, bilmem ne, Yahoo Maps, Reddit, e, Bitly, Quora e, zaten bahsettik.
Google, yani Google için, yani Google'da e, Python bilmek çok önemli bir şey. Hatta Python mülakatları olmakta, yani Python e, Google için en önemli dillerden bir tanesidir. Daha sonra baktığımızda Dropbox, yine YouTube. YouTube'un e, birçok kısmı, yani bir, bir parçası en azından bazı kısımları yine Python programlama dili kullanılarak yazıldı. E, daha sonra geçelim bunda. E, mesela onunla alakalı Python, why should I learn Python ve insanlar dolu dolu cevaplar yazmış buna. E, bunun bunun çok detayına girmeyeceğim. E, yani Python zaten e, iyi bir dil. Five reasons why Python is a popular teaching language. Yani öğretme dili olarak kullanmasının sebebi beş sebep e, neden kullanılıyor? Gerçekten birçok yere girdiğinizde Python ilk öğre- e, önerilen dillerdendir. Yani ben programlama öğrenmek istiyorum, ne yapmalıyım? Birçok kişi der ki e, birçok sitede e, Python programlama dilini kullanarak başla. E, yabancı sitelerde aslında, Türkçe sitelerde çok fazla karşılaşmazsınız zannediyorum. Çok da Türkçe arama yapmadığım için bilmiyorum. E, çoğunlukla yani e, yabancı sitelerde hep e, Python'la ya da Ruby ile ya da Java ile olsun ama Python'ın çok sıklıkla geçtiğini göre, göreceksiniz. Eğer İngilizce e, arama yaparsanız. E, yine Adam D'Angelo çok önemli bir şahsiyet. İşte çok Python'ı çok iyi bilen ve çok iyi bir mühendis. E, ben Quora'da onu takip ediyorum. Sorularını takip ediyorum. Cevaplarını takip ediyorum. E, bayağı iyi bir mühendislerden biridir. Ee, burada şöyle bir site daha var. Bakalım ne? Organizations Using Python. İşte Yahoo Maps. Az önce bazılarını saydık zaten. Yahoo Maps, Yahoo Groups, Google. İşte çok yine sitelerden bakıyorsunuz. Battlefield iki oyun, e, bir oyun aslında. E, yine Python scriptleri galiba belli parçalar için kullanılmış. Daha sonra baktığımızda hızlıca geçiyorum. E, Walt Disney Feature Animation. Animasyon dünyasında da kullanılıyor Python. E, scripting yazı, yani bir script dili olarak kullanılıyor. Mesela Blender üç D var. Hem animasyon hem modeling tool'u aslında Blender. E, modeling program Blender. Bu yine Python e, üç D makes use of Python as an extension language. Yine Python programlama dili bir eklenti olarak kullanılmakta. Daha sonra bakalım yine burada çoğumuzun bilebileceği neler var diye bakıyorum. Ee, yine NASA e, kullanıyor. Ee, Daha sonra bakıyorum. Object Domain, Pardus. Pardus'u Pardus Türk e, Linux işletim sistemi. E, yine Python kullanılmış mesela. E, bazı programları Yalı gibi. E, most of the applications müdür P C, P C gibi. İşte yine bir parçası. Yani bir de ne demiş? Pardus websites are powered by Python Django. Yani Pardus'un web sitesi yine Python Django Framework, Framework'ü kullanılarak yapılmış. Red Hat Enterprise Linux dünyasının çok önemli e, dağıtımcı, distribution, e, dağıtımcı demek, dağıtımcı aslında karşılığı. Önemli e, bir Linux sürümü. E, bu da yine Python kullanılmış mesela Anaconda ve konfigürasyon dosyaları için Anaconda denilen bir installer var, kurucu var ve configuration dosyaları için kullanılmış. Daha sonra yine baktığımızda Nokia'da, gerçi Nokia battı. İşte birçok yerde kullanılmış. I B M'de kullanılıyor. Daha sonra böyle baktığımızda birçok yerde kullanılmış. Aslında iyi dillerden bir tanesi. Yine baktığımızda hani ilk öğren dil öğreneceksem ne öğrenilmeli gibi soruya karşılık işte yine adı geçen diller Java, Ruby, Python gibi diller var. Ee, yani her yerde neredeyse ismi geçiyor. Diyelim ki Google'da yani e, cloud, bulut bilişim üzerinde yazılım yapmak istediğinizde e, eğer Google kullanacaksanız e, Python bilmeniz çok önemli. E, bilseniz iyi olur. E, çünkü şöyle baktığımızda Google Cloud'da uygulama geliştirebilmeniz için ya Python, ya Java, ya P H P ya da Go, bu dille dört dilden birini bilmeniz lazım. İşte Python iki nokta yedi versiyonu, Java yedi, P H P ve Go dilleri var. Ee, Python iki nokta yedi Python'ı biliyorsanız işte bir uygulama geliştirebiliyorsunuz. Keza ben Python kullanarak da geliştirdim. Ee, yani başka dil, şu dört dilden başka dili kullanamıyorsunuz. Ee, daha sonra bakalım. How does Google make use of Python? Ee, yani bu Google niçin kullanıyor diye soru sorulmuş. Yine cevaplara bakıyorum. Ee, Google Python class'ları var. Orası değil. Bakalım. Google A P I Client var Java için. Bir de şey Python için. Bir de YouTube'un ee, bir kısmı işte Python'la yazılmış. Bir de Google uses Python in most of web applications denilmiş mesela. Web uygulamaların birçoğunda kullanılmış. Mostly, çoğunlukla Google Drive Online için kullanılmış. Böyle bir söylenti var. Yani ya bu kişinin yazdığı bir cevap doğru mu biliyor, yanlış mı biliyor onu da biz bilmiyoruz. Ee, Yine Google started, started using Python build their search engine. E, arama motoru, yani kullandığımız motorun arama motorunda e, yine Python dili e, kullanılan dillerden bir tanesi. E, gördüğünüz gibi aslında çok fazla ve hepsini, bütün her şeye bakamadık ama yani Python dili e, dünyada kullanılan en önemli dillerden bir tanesi. E, en azından bunu göstermeye çalıştım. Ya da Programming Languages e, Rank diyeyim. E, bunlara bunları göstereyim. Ya da şunu da açayım. Şöyle. Baktığımızda neler varmış? İşte Java, yani e, popülerlik sırası aslında bu. Java, C, C plus plus, Python, C Sharp. Tabi hangi neye göre yapılmış tam bilemiyorum. Şöyle buna bakalım. Ee, ha, bu biraz daha şey, daha iyi galiba. İşte Java popülerliği yükseliyor. İşte C'de bir düşüş var. C plus plus, C Sharp, Python. Bu yani işte dünya çapında popülerlikle alakalı birazcık bir e, sıralama yapılmış. Dillerden birçok dil var işte görebiliyorsunuz. E, zaten birçok dil, bütün diller yok aslında burada. Çok dil var aslında programlama dili olarak. E, aslında kastettiğim şey şuydu. Python gördüğünüz gibi e, en popüler dillerden bir dil. Yani sadece şu an Türkiye'de e, çok az firma tarafından kullanılmakta. E, Türkiye'de aslında bir şey var, kültür var. E, normalde bir şirkete giderseniz bir kişi sektöre girdiğinde bir tane programlama dilini öğrenir ve neredeyse ölene kadar <laughs> neredeyse sadece o programlama dilini kullanmaya çalışır. E, çok fazla farklı teknolojiler öğrenilmez. E, bir kültür vardır. Ya piyasa Türkiye'deki Türkiye piyasasında ya Java ya C Sharp ya şu an P H P de var. Java, C Sharp, P H P dilleri hakim. Ee, ama işte dünya piyasasında bu değişiyor. Şu an Türkiye'de en çok en meşhuru C Sharp. Ee, daha sonra Java gelmekte ya da C Sharp, Java, P H P. Bu sıralamada gitmekte aslında. Ee, biraz bilgi verdim diye düşünüyorum. Ee, bunların detayı şu an bu derste zaten Python programlama dilini nasıl, Python'la ilk programımızı bu derste yapmayacağız. Başka bir derste, diğer dersimizde yapacağız. Ee, Python hakkında genel olarak bir bilgi vermek için yaptım ben bunu. Ee, diğer dersimizde daha detaylı bir şekilde e, Python'la Python programlama dilini kendi bilgisayarımıza nasıl kuracağız e, ve basit de olsa nasıl bir program yazabiliriz? E, bundan bahsedeceğiz. E, diğer derste görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.